Büyük Birlik Partisi'ne oylarınızı bekliyoruz. En azından her evden bir oy istiyoruz.
Sandık başkanıyız, bakalım. Seçimler gelsin de.
Sandık başkanısın. Oo, o zaman senin sandıkta bak elli tane bekliyoruz. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Bizler deyiz hamdolsun. Böyle ziyaretlerde bulunuyoruz. Seçim zamanı biliyorsunuz adettendir. Oylarınızı bekliyoruz. Sizi potansiyel büyük birlikçi olarak görüyoruz.
İnşallah.
İnşallah sandıkta oyunuzu unutmazsınız bize, tamam?
İnşallah.
Hadi hayırlı günler. Oylarınıza talibiz.
İnşallah.
Büyük Birlik Partisi'nde sandığa gidince düşünün.
İnşallah. İnşallah.
En azından her evden bir oy istiyoruz yani. Fazla da değil.
Hayırlısı neyse olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Ya hayırlısı dedim sen şimdi vereceğim mi diyorsun?
Yok yok. Her şeyde bir hayır var.
Vereceğim diyor musun?
Ya her şeyde bir hayır var. Ya şimdi ya ya
Vereceğim diyor musun? Ya anlaşalım, gel ya gel şimdi ben.
söz veremeyiz.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Eyvallah.
Biz Büyük Birlik Partisi'nden sizleri ziyarete geldik. Dualarınızı, desteklerinizi ve oyunuzu istiyoruz inşallah. Aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Nasılsınız abiler, iyi misiniz? Gününüz hayır olsun inşallah. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Oyları Hilal ve Gül'e bekliyoruz inşallah. Oyları Büyük Birlik Partisi'ne bekliyoruz inşallah. Merhabalar. Evet, merhabalar. yirmi üç yıldan beri bir haysiyet mücadelesi veriyor. Biz bu seçimi de haysiyet seçimi olarak görüyoruz. Ve diyoruz ki tercih senin, safını belirle, oyunu Büyük Birliğe ver. Pekala, teşekkür ederiz. Hayırlı günleriniz olsun. Sen beni tanıyor musun? Kral, kral mısın? Az tamam.
Yemekten değil be abi.
Ee, kokusundan. Pekala, oyu bekliyoruz. Bak milletvekili adayım. Yani en azından Sine'den bir oy gelsin. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Nasıl? Şükürler olsun. Şükürler olsun. İyi hadi bakalım. Oylarınızı bekliyoruz inşallah Büyük Birlik Partisi'ne. Tamam. Hadi hayırlı günler olsun. Hal keyif yerinde mi? İşler güçler nasıl? He?
Yok.
Biraz iyi değil gibi sanki. <laughs> Bak bunlara bir sarı kart göstermek lazım. Hatta kırmızı kart. O kırmızı kart içinde ne yapacağız? Bak hilalle gülün altına mühürümüzü basacağız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tamam. Hadi Allah'a emanet Büyük Birlik Partisi. Her zaman doğruları söylemeye çalışıyoruz. Doğruları söylüyoruz. Doğru kimden gelmiş bakmıyoruz. Doğru neyse onu söylüyoruz. Burada da sizin bize güç vermenizi istiyoruz. Yani doğruları söyleyen bir partiye, bir harekete en azından bir oy bile olsa bir güç verelim İnşallah. Pekala, teşekkür ederim. Bak, Büyük Birlik Partisi yirmi üç yıldan beri bir mücadele veriyor. Hep bu milletin için, vatanı için. Tamam mı? Yani vatandaşımız için. Bizi yönetenler var ya, onlara bir sarı kart, hatta kırmızı kart göstermemiz gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Sarı kartı gördüler zaten.
Sarı kart. Burada da kırmızı kart. O zaman Büyük Birliği bir oy bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
En azından her evden bir oy diyoruz yani.
İnşallah.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler olsun. Çünkü Avea ve Turkcell interneti yavaşlatıyor. Yani bize sormadan yavaşlatıyor.
Nedir işlemimiz?
Onun için burada Vodafone e, bu e, internet yavaşlamasını yapmıyor.
Kartla alabiliyorum şu an. Nakit alamıyorum bir yirmi dakika. Ha, kredi kartı.
İnsanlarımızın haber alma özgürlüğünü bir yerde sağlamış oluyor.
Yok, ondan değil.
Çünkü artık akıllı telefonlardan herkes takip ediyor haberleri.
Sistemimde bakiye kalmadı abla.
Onun için bundan dolayı Vodafone'a teşekkür ediyoruz. Oldu. Hadi hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum.
Tolga Aral sizleri ziyaret ediyor.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Alışverişe çıktınız herhalde bugün.
Baş...
Düşünüyor musun? Pekala. O zaman bak yirmi üç yıldan beri Büyük Birlik Partisi mücadele veriyor.
Merhabalar, kolay gelsin.
Tamam, hep doğru. Bir düşün, bize bir oy ver inşallah. Vereceğim inşallah. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yani.
Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ ol, hadi Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Aç bayrakları. Televizyona çıkacaksın.
Ankara.
Söyleyeceğiz.
Allah razı olsun.
Öyle diyelim.
Gönülden söylediniz.
Ee,
Hayırlı günler diyoruz. Tabii ki başkanımızın söylediği gibi siz de destekleriniz olduğu zaman daha mutlu olabiliyoruz.
pek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ama inşallah yani öyle insanları Allah
Her şey gönlünüzce olsun.
Yedi buçuk, yedi buçuk sene içeride yatıyor, haksız yere çıkıyor, beraat ederek çıkıyor ve kimseye şikayet etmiyor.
çoğaltsın diyelim, öyle diyelim. Ya haksız yere.
Yani ben diyor, diyorlar ki işte Sayın Başkan git Avrupa'ya İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvur, oradan bir tazminat al. Ya diyor ben kimi diyor kime şikayet edeyim. Tamam bize haksızlık yapıldı ama bu devlet bizim devletimiz sonuçta.
Evet. Evet, doğru.
Olay budur yani.
Aynen öyle.
Pekala. Allah'a emanet olun.
Allah işinizi rast.
Çok burada yaşıyorsunuz. Evet. Pekala. Büyük Birlik Partisi yirmi üç yıllık bir siyasi hareket. Oylarınızla, dualarınızla, desteklerinizle talibiz. Takdir ederseniz. Tamam. Hadi hayırlı günleriniz olsun.
Buyurun, ben size bu arada bir kalem
Hadi hayırlı işleriniz olsun. Önemli, desteğin önemli. Çünkü sen burada alın teriyle çalışıyorsun. Birebir yani gerçek manada. Onun için senin desteğini almak bizim için çok önemli.
Hayırlısı olsun.
Desteğini bekliyoruz inşallah. Dualarını, desteklerini ve oyunu bekliyoruz inşallah. Tamam. Allah'a emanet olun. Büyük Birlik Partisi olarak yirmi üç yıllık bir siyasi hareketiz. Dolayısıyla doğruları, doğruları söylemeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Büyük Birlik Partisi'ni seviyoruz.
Seviyorsunuz.
Muhsin Yazıcıoğlu'nu da seviyoruz.
Seviyoruz. Değil mi? <laughs> Oldu. Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı günleriniz olsun.
Oldu.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı işler.
Evet, biz Büyük Birlik Partisi olarak artık sıra diyoruz bizde. Yeter artık bak. yirmi üç yıllık bir siyasi hareketiz.
Merhabalar, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Artık oyumuzu istiyoruz bak. yirmi üç yıldan beri hep beraber bu millet için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Ve işte itibariyle
Var ya, daha önce Ocakları başkanlığından beri tanıyorum.
tanıyorsun he. O zaman sana daha bir şey anlatmaya gerek yok. Sen burada yüz tane oy getirirsin. Tamam. Büyük Birlik Partisi milletvekili adayım ben. Dolayısıyla işte seçmen ziyaretlerinde bulunuyoruz. Desteklerinizi, dualarınızı öncelikle ve oylarınızı bekliyoruz.
İnşallah.
Bilmiyorum sizin e, şeyiniz nasıl? Yani halimizden bir kere memnun muyuz?
Kimse, kimse halinden memnun değil.
Genel gidişattan. Memnun değil. Pekala memnun değilsek ne, yap ne yapmamız gerekiyor? Yani işte bizi, bizi yönetenlere değil mi?
Değiştirmemiz.
Yani değiştirmemiz gerekiyor. Ya da onlara bir ikazda bulunmamız gerekiyor.
Anladım.
Dolayısıyla değiştirmenin yolu da işte oyunuzu e, size daha iyi gelen bir partiye e, vermek. Bu manada biz oyunuza talibiz. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Olur. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Büyük yapı marketleri işte Bauhaus'tur, ötekisidir. Bizim Büyük Birlik Partisi olarak tamam tüketiciyi biz koruyalım. Fiyatlarda şey sağlayalım ama küçük esnafı yani diyelim semt esnafını da böyle büyük, ultra büyük e, şeylere, yapılara, değil mi? A V M'lere, alışveriş merkezlerine feda etmeyelim. E şimdi Bauhaus geliyor diyelim, Kağıthane işte açıldı.
Evet.
E bu sefer ne oluyor? Önünde geniş bir alan, çok devasa bir yapı, reklamı bol, işte televizyonda falan. Yani biz burada derdimiz e, hepimiz bu şeyi bir paylaşalım yani. Herkes işte doğduğu yerde doysun yani, değil mi? Yani bir adaletli dağıtım olsun. İyi o zaman herkes gelsin, o orada bir Bauhaus, orada ne bileyim Carrefour, tamam mı?
Aynen öyle. Fikoşlar.
Biz de bizim arkadaşlarımız, vatandaşlarımız oraya gitsin işte bin lira, bin beş yüz lira maaşla çalışsınlar. Bizim insanımız alışveriş yapsın. Böyle yani bir şekilde sömürüyor. Türkiye'deki değil mi? O emeği, emeği birikimi sömürüyor.
Aynen öyle. Küçük esnaf önemli.
Aynen.
Yani desteklemesi önemli olan işte halkımızın biraz bilinç
Yani küçük esnafı öldürüyor. Evet.
Pekala biz biz bunda iddialıyız, destekleyeceğiz size.
kısmı. İnşallah.
Onun için oylar Büyük Birliğe diyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Tamamdır. Sağlık.
Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Buyurun.
Elhamdülillah siz sormasınız.
Hamdolsun biz de sizi gördük, iyi olduk inşallah.
Allah İnşallah, inşallah.
İşler güçler iyidir inşallah.
İnşallah.
Bugün bize Büyük Birlik Partisi'ne canı gönülden severek oy verelim.
Canı Allah razı olsun.
Değil mi?
Rahmetli yani.
Biz Büyük Birlik Partisi'ne destek bekliyoruz, oy bekliyoruz, dua bekliyoruz. Ne verirseniz alırız yani. Duayı da alırız, oyu da alırız. Tamam, Allah'a emanet olun. Rabbim her canlıları mesut bahtiyar etsin.
Canım çekil be kanka.
İşinizi şey kılsın yani. Hadi gidiyorum.
Amin amin.
Evet, bugün e, Büyük Birlik Partisi İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayları olarak e, yaptığımız e, esnaf çalışması, seçmen ziyaretleri çok verimli geçti. E, esnafımızın, seçmenlerimizin bize e, olumlu tepkilerini aldık. İnşallah bunları sandıkta yansımalarını göreceğiz. Burada e, il teşkilatından, e, ilçe başkanımız, işte Kağıthane ilçe teşkilatımızdan yöneticilerimiz buradalar. Hep beraber, adaylarımızla beraber tabii ki güçlü bir şekilde insanların karşısına çıkıyoruz. Büyük Birlik Partisi'nin yirmi üç yıllık siyasi mücadelesini anlatıyoruz. E, ve inşallah bu çalışmalarımızın karşılığını e, bir Kasım akşamı sandıkta e, görmeyi umut ediyoruz. Bu ziyaretlerimizde elimizden geldiği kadar e, Büyük Birlik Partimizin oylarını daha da arttırmak için mücadelemizi göstereceğiz. Ben e, bütün arkadaşlara adına, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Halkın tepkisini e, gayet olumlu gördük. Yani Büyük Birlik Partisi yirmi üç yıldan beri doğru yerde durduğu için halkın tepkisi gayet olumlu. E, bu olumlu tepkileri tabii ki e, oya döndürmek amacımız. İnşallah bunu başarırız diyoruz.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Evet.